Geçtiğimiz aylarda geçirdiği bir trafik kazası sonucunda 59 yaşındaki Rıza Cırık'ın bacağı kırıldı. Edinilen bilgiye göre yürümekte zorluk çeken Rıza Cırık, 112 acil çağrı merkezine oy kullanmaya gidemeyeceğini bildirdi. Aktaş Mahallesi Aktaş Apartmanı'nda oturan Rıza Cırık, sağlık ekipleri tarafından evinden sedyeyle alındı. Ambulansa bindirilen Rıza Cırık, Bolu Atatürk Anadolu Lisesi'ne getirildi. Burada 1007 nolu sandığa giden Cırık, eşinin yardımıyla sedyeyle kabine girdi.
Ben burası bende. Bir dakika.
Ben oraya gelebilirim. Seçim kağıdıyla kimliği değil mi?
Sedyede sandık başına getirilen Rıza Cırık, sandık başında sedyeden oyunu kullandı. Oyunu kullanan Rıza Cırık şunları söyledi.
İşte bu vatanımıza hayırlı, hayırlı olsun diye. Dur efendim. Yoksa kimse hani bu işi yapmak istemez ama işte mecburen bu da bir hizmet yani vatan şey görevi. Ben hayırlısı olsun diyelim efendim, ne diyeyim.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun efendim.
Dolayı teşekkür ederiz.
Bize devletimizin yaptığı bu hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ederiz devletimize. Allah başımızdan eksik etmesin diye. Vatan millet hayırlı olsun. Allah, sağlıkçılarımızdan da Allah razı olsun. Çok güzel ilgilendiler. Evde hizmet olsun. Sağ olsun buraya kadar getirdiler, uğraşlar bizim için. Hepsine Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz siz huzurunuzda.